Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün kısa korku filmleri izleyeceğiz tekrardan.
Ulan Görkem Karaaslan'ın korku videoları bile komedi ya.
Hepinizin böyle olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Mutlaka Instagram'dan takip edin.
Lütfen.
Lafı uzatmadan korku videolarımızı izleyelim. İlk filmimizin ismi Momo. Bir zamanlar çok trendti. Bakalım neymiş. Bunu izlemiş miydik ya? Hiç hatırlamıyorum. O kadar fazla bölüm çektim ki. Oha! Kulağım ağrıdı lan. Terbiyesizler. Kamera kasıyor hocam. Bu abimizi hatırlıyorum ya. Bunun filmlerini izlemiştik bir önceki bölümlerde. Oğlum ekranda böcek var. Aa. Selam teyzeler. <laughs> Maske de kırtasiyeden almışlar üç buçuk lira. <laughs> üç buçuk liraya kırtasiyeden. Dolaba da saklanmazsın be kral. Hoş geldin. Ne içerdiniz, çay kahve? Yapacağınız maskeyi s**eyim ya. Aa, ışıklar kapandı. İşiyor mu lan biri? Ha, arkadaymış. Evet, film bu kadardı. Gerçekten film çok iyi olmuş. Emeği geçen herkesin a** koyayım. Evet, ikinci filmimizi izliyoruz hız kaybetmeden. İkinci filmimizin ismi biraz uzun. Sit Beside Me. O tarzda bir ismi var, garip. Evet, bir tane hanımefendi. Sinema salonunda hiç kimse yok. Tam korku filmi çekilmelik. Ha, bu sinema salonu temizlikçisi. Değil mi? Elinde bir şeyler var herhalde, süpürge falan. Aynen, evet. Doğru. Ya ayıp ayıp, yiyorlar yere atıyorlar ya. Bu arada bu hareketi yapmayın arkadaşlar yani. Bu kadar pislik olmayın. Lan! Koltuğa biri oturdu. Acaba jumpscare var mı? <laughs> Ne yapıyorsun ablacığım? Kimse yok, merak etme.
A- Abla paranoyak çıktı. Evet. Üç harfliler bize tak geçiyor. Abla iyice gerildi. Oğlum bunlar bana korkunç gelmiyor ya. Korkmak istiyorum. Abla da üç harflilere süpürgeyle vurmaya çalışan. Oha. Ayak sesleri gibi. Sıçtık. Olayı çözmeye çalışıyorum. İki kulaklık takacağım korkmak için. Aa, yazık lan. Aa, arkada. Oğlum çok korkunç bir şey lan. Bok yedik. <laughs> Oğlum bu yüzden iki kulaklık takmıyorum. Bak tek kulaklıkta artistlik yapıyorum. Oğlum bunlar bana korkunç gelmiyor ya. İki kulaklıkta sıçıyorum.
Ya burada çocuk izliyor Allah belanı ya.
Yok burada çocuk izliyor ya Allah.
Üçüncü filmimiz Home Movies. Ev filmi. Evet. Acaba taksak mı yine? Hadi takalım. Evet. Kutunun içinde bir video kamera. Sony'nin. Yıllar önce. Oo. Sıçtık. Kaset taktı.
Hannah, tell mommy what you're eating, how much food you've eaten.
Eski bir kaset taktı. Bak iki bin dört yazıyor altta. iki bin dört tarihinde. Ben o zamanlar iki yaşında bebektim.
What did you eat other than chicken nuggets?
I said yogurt. Well, not yogurt, apple.
Galiba küçüklüğünün videosunu açmış. Aynen benziyor. yirmi sekiz Mart.
Here comes Nala. Nala?
Ulan kesin izlerken arkadan bir şey çıkacak ya.
Bak kapı kapanıyor. Ya Allah belanızı, çocuk izliyor burada ya.
Nala, should we go find Hannah?
Bir sessizlik oldu, sıçtık.
Do you think she's hiding in the closet? Let's go find her.
Oğlum gerildim lan ben. Onun avradını, atmosfere bak.
Having fun at the park,
Bir şey gördü bak, rewind yapıyor. Ne gördün? Onun avradını. Ha, aynı ev bir de. Sıçtık, ben bunda iki kulaklık takamam.
Having fun at the park,
Ne kadar şirinmiş. Orada biri var. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbi. Allah'ım hepimizi koru ya Rabbi. Lan. Hos. Ben bunda altıma sıçarım. Susuyorum, hepimiz korkalım. <laughs>
Show one to the camera hand. Let's see. It's like I flipped.
Tam devam ediyor video.
Flip on the hand. Oh, look at this treasure trove.
Çok iyi film yapmışlar. Sevdim. Evet, bu kapıdaydı işte filmde. Lan neredesin, çık ortaya. Ya bunlar yüzünden ayrı eve çıkamayacağım korkudan. Tek başıma yaşayamayacağım ya. Bak geri sardı kendi kendine. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah ya. Allah. Oğlum psikoloji bozar lan bu film. Aferin. Mantıklı olan yaptı.
Sıçtık. üç, iki, bir. Bingo. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Oyuncak oynadı. Bismillahirrahmanirrahim.
Hannah, where are you going?
This way.
What a good hostess.
Ne bitmez film bu ya. Bitmeyen film yapmış adamlar ya.
Where are you going?
Bismillah. O neydi kız? Bitti mi? Ulan ben de altımıza sıçırtacak bir son gelecek zannettim. Filmi güzel yapmışlar. Bu filmi beğendim işte. Böyle filmlerle gelin ya. Gerin bizi gerin. Evet son filmimiz iki dakikalık mı ne öyle bir şey. Evet. Ulan bana mesaj geldi zannettim. Bir şeyler yazıyordu orada. Aa silinmiş. Neden hep korku filmlerinde güzel kızlar oynuyor? Lan dakika bir gol bir. Böyle olmaz hocam. Haha seni görebiliyorum içeri gel diyor. Oğlum o, da, o değil. Allah belanı. Yalnız kurguya bak anasını satayım. Mekanı bile değiştirmişler. on dakika oradayım falan diyor. <laughs> Sıçtın oğlum. Sana ne avradını? Hocam. Böyle olmaz ki ama. Ne korktuk be. <sighs> Evet bir not gönderdi oradan.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bilirsin. Aha. Elimi koyuyorum savunma olarak. Ya kardeşim çocuk izliyor burada.
Yok burada çocuk izliyor ya Allah.
Evet, filmlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım korkmuşsunuzdur. Umarım eğlenebilmişsinizdir. Yani ben hem korkutmaya hem de eğlendirmeye çalışıyorum. Yanındaki videolara tıklayarak önceki videoya girebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bye. Oh.